Değerli takipçilerim, şimdi sizlerle sekiz kiloluk pullu sazan çektiğimiz videoyu paylaşacağım. Videoların devamı için lütfen takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Hadi bakalım bismillah. Yapıştır gel.
Dur moruk, daha dur dur daha çok ama.
Dikkat et, daha çok var abi.
Şuraya bak lan.
Çok iyi be.
<laughs>
Bismillah.
Şu telefonumu atayım da.
Çok çok.
Acele etme. Acele etme.
Ne tarafa gidiyor?
Asılıyor mu?
Abi görmüyor musun ya?
<laughs> Hadi bakalım bismillah.
Ömer.
Ya abi.
Ne fena basıyor lan, bu ne?
Sağa basacak. Açıyor gidiyor. Sonra çekeyim mi otlarını?
Yok yok. Oo. <laughs> Çok
Çok mu büyük abi?
Büyük büyük.
büyük.
Kanka suya girilecek mi ona göre?
Dur dur.
Yok aga yok. Girmeye gerek yok.
Bot yok mu Ömer?
Yok abi.
Bot yok.
Ömer.
Heh. Sağa mı geleceksin?
Gel. Geleyim mi? Geleceğim. Mecbur geleceğim.
Gel gel, o açıktan alırız.
Sen çık oradan. Çık oradan.
Açıktan alırız, açıktan. Üstten mi gidiyor alttan mı ona bak.
Üstten üstten.
Buradayım kardeşim. Bu uzuyor mu dostum?
Yok o kadar moruk.
O da öptü.
Ben, ben de yedim ya.
Ha.
Oo bu ne lan?
Ha?
Bu boyuna gidiyor.
Gitsin ya, bırak.
Vallahi ejderha gibi.
İstersen buruna git.
Gidelim.
Gel.
Orada daha güzel.
Bayağı yaklaştı ama.
Tamam abi, ota basmasın, şey yapma.
Şöyle alman lazım.
Yücel. Ama orada Yücel'in oltaları var.
Tamam çek.
Çekeriz onları ya.
Çeksene Ömer.
Çeksene hemen onları.
Veya abi Osman abi çeksin.
Dur ben.
Çekeyim mi onları?
Tam burada.
Ha, ikisini de hemen
Dur moruk.
Şöyle girmem gerekiyor mu?
çek abi, hemen çek.
Gel gel Yücel gel. Gel gel.
Ha, buradan alacağız.
Gel buradan alacağız onu gel. Az dur moruk. Kepçeyi sok.
Telefonumu alayım şu an.
Yok sen buraya girme. Burası çok derin.
Bak şurada telefonum var, tamam mı?
Suya girme, suya girme.
Ota giriyor.
Derin orası ha.
Aç.
La girme sakın.
Kesin derin ya.
<laughs> Boyunu geçer.
Abi ora var ya.
Dur moruk. Moruk moruk kepçeyi
Sarıyorum.
dört buçuk metre değil mi?
Nerede şu an?
Sarayım mı bunu?
Sar sar.
Oraya mı gireceğim?
Abi o oltaları al oradan.
Hay maşallah.
Al abi. Al o tarafa getirebilsem o tarafta çok rahat
on kilosu var.
Evet abi.
alırız biliyor musun?
Belli.
En az on kilo. Biz geçen aldık, on dört kilo aldık onu.
Evet abi.
Dur şu an geliyor bu tarafa tamam. Şu an geliyor moruk.
Abi acele etme. Kıyıda, kıyıya da ot var ya, o yüzden geliyor öyle.
Bende acele yok. Ömer biliyorsun.
Bırak geç, geçsin ya.
Oltayı. Şimdi çıkacak güzel.
Tamam.
Kalam, ka, kalama gevşek olsun abi.
Moruk kepçeyi suya yatır sen. Suya yatır ben getireceğim onu. Tamam mı?
Kalama gevşek olsun.
Gördün mü?
Bak önünde bak. Bak önünde geliyor.
Moruk sen gezme gezme Yücel gezme gezme. Gezme moruk dur dur takacağım. Yücel öyle değil moruk sen suya sok kepçeyi.
Abi sen kepçe suda dursun.
Heh az daha batır.
Heh, sadece bekle.
Batır aşağı moruk kepçeyi az daha.
Aynen.
Tamam.
Ben onu getireceğim, anladın mı sana? Güzel çek moruk.
Allah çekiyor ya.
Çekiyoruz abi.
Çok yayın yapmayın ha, herkes bilmiyor.
Yok abi.
Değil mi ileri?
Yok yok gitme gitme. Moruk kepçeyi az aşağı sok ama.
Aynalıya benziyor lan abi. Değil mi?
Yok yok pullu.
Pullu mu?
Pullu pullu.
Bak gördüğümüz balık.
Çok büyük değil ya.
Tamam gördüğümüz balık işte değil mi sana?
Kanka yakın alayım onu.
Abi basıyor.
Nasıl bakalım?
Sana öyle geliyor.
Ta ileride lan.
Şu an ileride evet.
Moruk o yorulacak daha dur.
Yatacak suyun üstüne.
Heh.
Aha.
Acele etme. Sakın acele etme.
Pullu.
Kanka sorun yok. Heyecanlıyız.
Hadi bakalım.
İyi takıldı galiba ha.
Bilmiyoruz.
Ota basacak abi.
Yok. Daha bir yere basamaz da.
Ota basacak.
Çok da bırakmıyorum biliyor musun? Güzelim altına girerse hemen bırak, tamam mı moruk?
Alalım ona tabancayla yapalım.
Tamam.
Şimdi sola bak. Ota basıyor abi.
Lan ne kadar basıyor bu ne lan? Geçen gün aldığımızda çok rahat aldık, bu ne ya? Bu kadar da büyük değil ha.
Abi hırçın da.
Şuradan çekeyim mi abi?
Gel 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 gel.
Güzel çekim olur orada.
Ya la la. Oradan boylu versenize bir avuç. Gidip koku çözdüm öyle yapıyoruz.
Aa burada bak bak şurada.
Gelen mi oraya?
Görüyoruz abi. Yok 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 sen. Zevkini çıkartalım moruk. Şimdi gelir artık.
Gelmez abi, daha yorulmadı.
Anladım. Düğüne gideceğiz ha. <laughs> Değil mi Yücel?
Gidiyor.
Tamam moruk şimdi alacağız.
Tamam.
Sen düğüne gidemezsin.
O bizi görüyor biliyor musun?
<laughs> Hadi çok yanaşmayın, sizi görüyor ya. Bak sizi gördü basıyor. Çok hareket yapmayın.
Ota gitme oğlum. Moruk içine girmeden alma, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Bak görüyor şeyi. Görüyor, anladın mı?
Tamam. Ya birisi elimden tutsa. Gel abi.
Abi aceleye gerek yok.
Acele gerek.
Kanca güzel oturdu.
Nerede şu an şey?
Gelecek.
Sağlam tut bak.
Ay anasını lan. Kolum ağrıdı ya. Hiç acele etme moruk.
Kafa vurdurma. Sakın kafa vurdurma.
Dur, dur moruk, dur dur dur. Güzel dur dur.
Sakın kafa vurdurma abi.
Dur dur dur. Bunun zamanı daha var.
Dur kardeşim. Yan geldi gene. Hani buradan bekleyeyim.
Yapma. Bekle bekle. Aynı orada bekle.
Şöyle bekleyeyim mi şöyle?
Ben getireceğim onu moruk. Sen bekle bak. O kepçeyi gördün mü moruk şey yapıyor, anladın mı? Hareket hemen artıyor. Vay anasını lan.
Daha da gidiyor maşallah.
Çekiyorsun değil mi Ömer?
Çekiyorum abi.
Eyvah.
Nerede?
Şimdi bu olmadı. Ömer şu oltayı kaldırsana.
Ona mı sardı?
Dur bakayım sardı mı? Yok tamam tamam. Sarma, kurtarma.
Sarmadı ya. Sarsa alarm öter.
Gidiyor mu hala?
He?
Gidiyor mu hala?
Hala gidiyor.
Ha, kuvvetli abi ya.
Baksana hala basıyor lan.
Ortaya, şu ortaya değiyor şu an.
Diyorum. Tamam altında ya.
Hmm. Ha? Bence şöyle sardı kardeşim ha.
Altında moruk.
Çok yukarı kaldırma oltanı.
Yok yok altında altında.
Çek bakalım. Peki. Geliyor.
Hep şeyden geliyor.
Lütfen değil mi?
Tabii. Biraz çıktı yukarı.
Gördüm.
Şimdi gelecek moruk artık. Daha herhalde çok takatı kalmaz.
Var var kaldı.
Moruk ben yavaş yavaş getireceğim onu sana, tamam mı?
Tamam gelsin, tamam gelsin.
Oltanı çok dik yapmamaya çalış.
Sen şey yapma. Dur. Dur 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 dur. Dur moruk. Sen sor. Çok da bırakmak istemiyorum biliyor musun?
Anlıyorum.
Şey yapmasın. Ulan hani
Sol yapsana hafif ya. Gerçi sen bilirsin değil mi? Haydi gel.
Ne biçim bir şey ya. Kuvvetli. <laughs>
o yeter. Oh, maşallah sana lan. Helal olsun da. Şu oltaya taktarsa iş sakat işte o zaman.
Karşıya gitti ha.
Ha gitti. Ömer. Şimdi şu olta sıkıntı yapacak bize.
Çekeyim dedim. Yok dedim.
Dur. Ömer. Kanka o oltayı al bu tarafa gitsene.
Video çekiyorum ama nasıl yapayım?
Buradan mı bekliyorsun kanka?
Video çekeyim mi?
Kanka.
Bizde var abi, atarız olmadı ya. Şöyle.
Kanka bu tarafa gel. Ömer alt, kaldırma. Kaldırma.
Alttan mı?
Evet geliyor geliyor geliyor.
He alttan benim önümden doğru geçecek.
Alper geliyor.
Çabuk ol. Çabuk ol moruk.
Geliyor.
Gel Ömer gel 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 gel.
Geliyor kardeşim.
Gelemiyorum ki abi.
Dur dur dur, dur gelme bir dakika dur gelme bakayım.
Sol yapalım.
Tamam tamam kurtarmış ya. Kurtarmış mı?
Yok yok takıldı takıldı.
Kurtarmamış abi.
Kurtarmamış mı? Gel Ömer o zaman. Gel moruk takılmasın.
İbo al sen oradan oltayı.
Geç amcaoğlu geç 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 çabuk geç.
Al kardeşim.
Çabuk geç. Tamam öteye doğru git kanka. Öteye doğru git sen.
Dur.
Dur.
Dolandı.
Dur dur dur.
Dolandı ona dolandı.
Dur. Dolandı. Eyvah eyvah.
Dur kardeşim. Ha.
Az dur bu tarafa gel Ömer. Gel bu tarafa. Alttan kardeş.
Geliyorum abi dur görmüyorum sen.
Onun kalaması açık değil mi? Kalamayı aç Ömer. Kalama
Alper.
Açık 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 açık.
Alper şu olta bunun üstünde.
açık değil abi. Dur. Ömer dur dur.
Şu olta bu üstünden öteye geçecek.
Dur amcaoğlu dur.
Öteye geçecek.
Heh. Abi işte bu kötü oldu. Ömer geç bu tarafa. Bir bak şimdi Yücel kurtardı mı?
Evet kurtardı.
Yine kurtarmadı.
Sarayım bunu.
Yok sarma.
Evet kurtardı.
Heh tamam tamam kurtardı.
Sarma. Sarma.
Tamam kurtarmış kurtarmış. Ömer öteye doğru gidersin kanka. Şimdi getireceğim Yücel artık yeter ya.
Balığı çekiyorum bak seni çekmiyorum ya.
Alper hemen eve gideceksek gireceğim alacağım onu bak.
Moruk kepçenin altına girebilir bak dikkat et.
Tamam.
Girerse hemen kepçeyi çek anladın mı?
Kepçeyi çekeceğim tamam.
Çünkü kepçeye takılırsa şey sıkıntı olur anladın mı? Ulan sana helal olsun lan. Ha bu kadar boylarını bu kadar bastın ya. Çok büyük değil Ömer ha.
Değil ama kuvvetli abi.
Dur moruk dur. Sen kepçeyi hiç götürme moruk.
Gelme.
Bak götürdü mü kaçar.
Görüyorum onu.
Görmen önemli değil. O seni görüyor.
Kıpırdatmayacağım öyle mi şimdi?
Heh? Sen öyle dur moruk.
Kıpırdatmayacağım.
Ben kepçenin içine getireceğim onu.
Balık girecek kepçeye.
Tamam duruyorum kardeşim.
Anladın mı? Ben kepçenin içine getireceğim onu.
Güzel, seni de çekmesin suya.
Çeksin abi, bakalım kim kimi yiyor.
O da hala gidecek abi.
Bakalım kim kimi yiyor abi.
Çok bırakmayayım ki oltaya takmasın diyorum. Vay anasını sattı.
Çok yaygara oldu ya.
Ha?
Hmm.
Çok yaygara oldu ya.
Kanka o göl burada. Yiyorsa tutsunlar.
Önemli olan o aynen.
Yani yaygaraya olsa ne olur? Lan vay anasını lan. Sana helal olsun lan balık.
Ver biraz da ben çekeyim.
Vallahi helal olsun sana lan.
Ota basacak ha. Çevirmeye bak.
Nereye gelseydi. Ben zevkimi aldım Ömer'i size.
Şimdi sabaha kadar bekle. Kestin önümü balığı. <laughs> Hadi bakalım gelsin.
Şimdi gelecek güzelim.
Öyle deme. Öyle deme. Güzel balık Alper.
Daha artık daha artık kaldır moruk yavaş yavaş.
Güzel güzel.
Takati kalmadı herhalde.
Dur. Kaldır.
Vay.
Ya sana helal olsun be.
Çok Gelmiyor.
Burayı çektin mi?
Yani gelmeyeceğim diyor abi.
Gelmeyeceğim diye.
<laughs> Gelmeyeceğim ben diyor.
Vay anasını sana helal olsun lan.
Hop yukarı kaldırma çok.
Sana helal olsun lan.
İyi yorulma da yorulmuyor ya.
Su soğuk.
Hmm.
Ondan. Ya kanka yeter.
Nereye gitti? Öyle deme, iyi balık Alper.
Yordun beni daha yeter. Gel.
Ha?
Gel daha yeter.
Yok hayır, iyi balık yani, öyle deme. Ufak ufak değil.
Yok balık güzel ya.
beş altı kilo var mı Ömer?
Şimdi çıkmadan bir şey diyemiyorum abi. Suda öyle gözükmüyor. Var ya. O kadar yok ama.
sekiz kilosu var.
Basıyor hala ya.
O kadar yok.
Gitsin amca ya.
beş altısı vardı.
Abi sen öğretmenlik yaptın mı?
Hı hı. Ben seni tanıyacağım da.
Alaç.
Aha tamam.
İlkokulundaydım abi.
Aynen.
Moruk.
Evet.
Şimdi şeyin altına girebilir. Takıldı.
Aha.
Yok kurtardı.
Tamam. Abi. Yapsın açık ya. Kıyı yapmasın.
Hı?
Yapsın açık ya. Kıyı yapmasın.
Ya kepçeyi gördüğümü biliyorsun, hareket fena. Sen kepçeyi hiç oynatmaman lazım.
Oynatmıyorum.
Ben sana kaldır dedim mi kaldır. Arkadaş yedir.
on dakika oldu hala devam.
Vallahi. Eşki on dakika ya.
Ne oluyorsun lan? Heh. Güzel.
Evet.
Halen asılıyor ya.
Amcaoğlu daha çok bekleyeceğiz biz.
Kurşunu hak etti ama şimdi.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Tamam.
Abi bak da oradan buraya geldik. Bak bak.
Vallahi abi on numara keyif.
Çekin kardeşim.
Vallahi on numara keyif.
Sen de keyfini çıkarta çıkarta çekiyorsun.
Ya abi ne yapayım, kopartmasın.
Hadi bak o hızla getir abi.
Geliyor Var ya altı yedi kilo falan.
Ömer bunu buraya geleceği yok, ben sana söyleyeyim.
Gelecek. Ya kaçarsa kaçsın ya. Bir daha tutarız.
Nasıl olsa şey bize diyorsun yani.
<laughs> O kadar emek verdik.
Alper bu iyi bir balık kardeşim.
Değil abi.
beş altı kilo var ya.
Yo yo ben yakından görüyorum buradan onu.
Ya o kadar büyük değil. Büyük olsa daha hantal olur bu ya.
He?
Ufak ki ondan ibnelik yapıyor ya.
Hızlı.
İstediğim yere çeviriyorum onu artık ama yine abi yorulmadı.
Ya değdi mi yine kaçacak o.
Yine yorulmadı. Tamam kanka yorulmadı.
Ne gezdim be.
Kolumu ağrıttın ya.
<laughs> Allah.
Güzel durmadı.
Tamam.
Volta atıyoruz şu an ama.
Gene gitti epey.
Becerebilirsek volta atmayı. Bir de girmiyorum. Şimdi onu yapma bana işte ya.
<laughs> Seyredikleri heyecanlanmazdık ya.
Bunu yapma bana işte ya.
Baksana. on iki dakikadan beri ecel telleri dokuyoruz.
Çok sıkma.
Sen boşuna mı çeklemedin çabalı kopmasın diye de.
Yok misine kopmaz da ağzı yırtılır.
Geliyor abi.
Sazan biliyorsun. Yer alta girebilir.
Abi altına girecek.
Daha büyük bu kadar daha gelmedi.
Evet, yoruldu. Artık yoruldu abi. Artık yoruldu.
Ben bunları geçen akşam çıkarttım buradan. Dur Yücel. Dur dur.
Alma, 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 alma. Abi alma.
Yücel'im sen dur. Ben kepçenin üstüne yatıracağım onu moruk eğer kaçmazsa.
Evet şimdi bak. Şimdi gelecek.
Yok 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 daha var. Yücel'im şimdi çekiyorum yavaş yavaş.
Evet.
Kaldır.
Heh.
Tamam kepçeyi sana doğru çek moruk. Kaldır moruk kepçeyi.
Yukarı kaldırma. Abi yukarı kaldırma.
Kepçeyi sana doğru çek.
Heh.
Tamam bana bırak moruk. Dur. Beraber moruk.
Aynen öyle.
Ay maşallah, ay maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bollerimiz çalışıyor.
Nasıl yani?